Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Ee, bu mesaj sessizce e, görevini yapan kıymetli bilge ruhlar için. Şimdi birçoğumuzun anlayamadığı ya da anlamsız bulduğu bu mesajlar elbette ki anlaması gereken görevlilere kolaylıkla ulaşıyor. Benim de görevim bu. Şükürler olsun. Bulunduğumuz alanla alakalı yine bizim deyimimizle galaktik dostlar kolaylaştırıcı hatırlatmalar yaptılar. Bulunduğumuz maddesel dünyanın şu şekilde dizayn edildiğini açıklıyorlar. Sadece form olan bu bedende değil, aynı zamanda bulunduğumuz alanda da yine bizim deyimimizle adeta bir çip, bir mekanizma var. Herhangi bir bilgi, herhangi bir bilgi geldiği anda, bir parçaya ulaştığı anda o çip devreye girerek daha önceden ego ile oluşturulmuş arşivden resimler ve vizyonlar göstererek bilincin olması gereken sonuca değil de yine egosal sonuca gitmesi için adeta bir hani o sinyali kapatmak gibi bir şey. Ve parça bu durumda o egosal, yani egoyla, yani zihinle, yani e, yine tanrısal olup, yani yine yaradandan olup ama aynı zamanda da ondan kendini kopuk e, kopuk zanneden ve tam da, tam olarak da aslında hizmet ettiği şey bu. Yani bir parçaya e, zanneden ego, zihin bilgileri neden empoze ediliyor? Çünkü parçanın kendisini yani ilahi sistemden ayrı ve yalnız bir parça e, olduğuna inandırmak ve ilahi adaletin olmadığına, çünkü bir ilahi sistemin olmadığına inandırmak için tam olarak bunlar yapılıyor deniyor galaktik dostlar tarafından.
Aslında çok basit bir oyun. Yani biz şimdi mesela, siz şimdi mesela bu videoyu izlerken aktarılan bilgileri e, otomatikman belirli görüntüler ve bilgilerle kıyaslayarak anlamaya çalışıyoruz. Bir diğerimiz ise bu anlamdaki tanrısal gücünün, yaratıcı gücünün ve ondan ayrı olmadığının farkında olarak o bilinçle bu bilgileri sadece adeta tekrar eden bilgilermiş gibi ama büyük bir gururla ve keyifle dinliyor ve algılıyor. Şimdi bu çok basit oyunu bozmanın tek yolunun, en kestirme yolunun her türlü yorumu, yani çok aylardan beri söylendiği gibi birçoğumuz için somut olmayan ama aslında son derece net olan bu bilgiyi anlamakta, anlamamakta neden bu kadar ısrar ettiğimizi ben de bugün anlamış oldum. Eleştirmek, yargılamak, taraf olmak. Bunun olduğu anda, yani bu şekilde olduğumuz anda maddede, yani yine egoyla, yine tekrar bizim deyimimizle bizden ayrı olmayan, bizim yaratımımızdan ayrı olmayan karanlığı tercih ederek ve demin söylediğim gibi ilahi sistemden kendini kopuk, yalnız bir madde tanımıyla e, hikayeyi algılıyor ve bu şekilde yorumluyor. Çünkü soru şu: tüm bunlar olurken, bu kadar şeyler olurken, çünkü bir tanesi o da aynı ruhu ve e, çünkü şöyle bir şey o taşıyor, o her şeyin içinde, her şey onun içinde deniyor. Yani o tek ilahtır'daki kasıt, e, kasıt ve açılımı şu değildir yani, tapınılacak tek yaratıcı. Hayır. Her görünen odur. Onsuz bir şey görünemez, var olamaz. Çünkü her şey odur. Öyleyse bunu anladığımızda Kızılderilileri de anlayacağız. Yani onlar ağaca, ateşe, suya tapındıkları için değil, bunun kutsallıkla, kutsallığını bildikleri için bu şekilde e, görünüyordu. Ama nereden gördüğümüze bağlı. Yani zihinle görüyorsak böyle yorumluyorduk ve yorumluyorduk ve yorumladığımız anda artık ilahi sistemden kopuğuz. Herhangi bir şeyi iyi ya da kötü, öyle ya da böyle yorumlamaya başladığımız anda ilahi sistemden kopuk e, hissediyoruz ve aslında onu kabul ediyoruz. Öyle olduğundan değil ama yine de. Tüm oyunun bu şekilde oynandığını Şimdi birçok parçanın bu tanrısallığını, yaratıcılığını, yani ondan ayrı olmadığını, yani ilahi sistemden ve e, onun adaletinden ayrı olmadığını kavradığı anda gözlemliyor dünyayı. Soru buydu. Bütün bunlar olurken o nerede? O gözlemliyor. O gözlemleyen. Öyle bir yaratıcı. Gözlemliyor. Yorumsuzca. Biz ne zaman yorumlarsak herhangi bir konuyu, ama gerçekten yorumlarsak fark etmez iyi ya da kötü. Artık ilahi sistemden, onun ilahi sisteminden kopuk algılıyoruz, inanıyoruz ve o şekilde davranıyoruz. İşte bu yüzden bu kadar zalimane e, yorumlar ve incitici bir dünyaymış gibi gözüküyor. Oysa ki bundan ayrı olmadığını kavrayan parça bu sefer sadece bu hal içerisinde gözlemleyerek tüm e, zihinle oluşturmuş olan dünyanın, yani karanlığın oluşturduğu, karanlığımızın oluşturduğu dünyanın gerçek yüzünün açığa çıkmasına katkı sağlıyor. Gözlemci haliyle, yorumsuz ve gözlemci haliyle katkı sağlıyor. Çünkü şu anda dünyamız e, aslında tam bir bahar içerisindeyken ama bir taraftan da zihin, yani ego ile oluşturulmuş, yani karanlıkla oluşturulmuş olan dünya, bataklık dünyası bu baharın üstünü o bataklığın balçığıyla sıvazlıyor. Siz de elceğizlerinizle katkı sağlıyorsunuz. Ellerinize sağlık. Böyle olması gerekiyormuştu demek ki. <laughs> Bir önceki videomdan hatırlarsanız. Buradaki mevzu, evet şimdi ben de yorumlamış oldum. Aynen, çıkıyorum. Buradaki mevzu bir diğerinin ne yaptığı, nasıl yaptığından ziyade, dediğim gibi bakın tuzağa düştüm. Yorumladım. Canlı örnek. İşte her an imtihandayız. Kıldan ince, kılıçtan keskin olan Sırat Köprüsü tam burasıyla burası işte. Yani burayı göstermeyeyim de böyle diyeyim. <laughs> Kafa olduğundan değil tabii de. Başka nasıl açıklanır ki? Yani bu bilgiler çok kıymetli görevliler için aktı. Ben onları birebir ona, onlara aktardım. Fakat bu daha kapsamlı görevlilerin yani bilmediğinden değil, bu şekilde hatırlatıldığında yeniden katkı olacağına e, inandıklarından şimdi bu videoyu çekiyorum. Rica edeceğim.
Aradan çekilin. <laughs> Bu bilgiler görevliler için. Aradan çekilin. Anlamanız gerekmiyor. Tohumlar için teşekkür edip aradan çekilin. Tohum ekiyoruz. Öyleyse gözlemciler, yani tanrısal parçasını, yani ilahi sistemden, onun ilahi adaletinden ayrı olmadığını kavramış olan kıymetli bilge ruhlar, yaptığınız gözlemle bu zihinsel oluşturulmuş karanlığın oluşturduğu bataklık dünya açığa çıkıyor, daha da çıkacak. Bu bir diğeri için yine karanlıkta bakan ve yorumlayan tüm e, durumları, dünya giderek kötüleşiyormuş gibi gözükmesi çok normal. Haberi yok çünkü. Bilmiyor henüz. Henüz. Bilecek ama. Zamanı geldiğinde herhalde. Mevzumuz o değil, görevimiz de bu değil. Yorumsuzca yaptığınız her gözlem tanrısallığı hatırlatıyor. Onun ilahi varlığını ve varoluşunu ve var etme biçimini hatırlatıyor. Çünkü o her şeyin içinde, her şey onun içinde. Şu isimlere takılmayı da bırakın artık. Allah derim, Yaradan derim, Tanrı derim, Hak derim, aşk derim. Ne olmuş? Ne olmuş? Birinden birini söyleyince az mı oluyor? E bu ego. O her şeyin içinde, her şey onun içinde. O tek ilahtaki ah doluluk bu. Her şey o. Ama gözlemliyor. Ya onun aşkını, onun e, var olma halini e, hatırlayıp hatırlatmak istiyorsan tüm yorumlarını gör. Ben gibi bak biraz önce yaptım, gördüm. Her an bu devam ediyor. Bu bir savaş değil. Hiç değil. Şimdi yüksek bilinç sahnede. İşte bunun için sahnede. Çünkü görevliler görevini hatırladı ve gözlemliyor o hal içerisinde. Muhteşemsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kalbinizden öpüyorum. Çok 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 teşekkürler. Hal böyle böyle. Çok da uzasın istemiyorum. Ee, görevlilere bu bilgileri aktardığımda e, biraz dengeye gelmeye e, gelmeyi bekledim. E, o aşk hali içerisinde e, olabildiğince dengeye gelerek <laughs> hiçbir gönülü incitmek değil niyetim. Şuradakini buraya koymak değil. Kimseyi hiçbir şeye yönlendirmek değil. Kocaman bir teşekkür, bir şükran. İyi ki varsınız. Yani işte bunu yapıyorsunuz. Gözlemci halinizle dünyayı yeniden dizayn ediyorsunuz. Teşekkürler. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.